Merhaba arkadaşlar, Balıkesir'deyim. Gönen Gebeçınar köyündeyiz. Şimdi size metrekareyi söylüyorum net bir şekilde. on üç bin üç yüz yetmiş iki metrekare. Kaç tane ceviz var Barış?
üç yüz kırk tane.
üç yüz kırk adet ceviz var arkadaşlar. Bakın cevizlerimiz on on bir yaşında. Resmi kadastro yoluna cephe sevgili izleyiciler. on üç dönüm ceviz bahçesi. Arabamızla yanına kadar geldik. Bakın Bursa Çanakkale karayolu arkadaşlar. Yaklaşık buradan bir saat sonra Çanakkale, tahmini bir buçuk saat sonra da Bursa'dayız. Yenikapı Bandırma İdo otuz dakika arkadaşlar. Yenikapı'dan bindiniz arabanız veya yaya olarak indiniz Bandırma'da. Buraya bu karayolundan sadece otuz dakikaya geliyorsunuz. Burası meyve bahçesi. Burada arkadaşlar hobi olarak canınız mı sıkıldı? Hemen bakın, yaklaştır Barış. Deniz kente gidiyorsunuz sevgili izleyiciler. Denize gidiyorsunuz. Yaklaşık buradan arkadaşlar beş kilometre sonra denizdesiniz. Şimdi kamerayı alıyorum. on üç bin üç yüz yetmiş iki metrekare. üç yüz kırk adet ceviz. Başka elma falan da mı vardı Barış?
Evet, elma ağacı da var. Kiraz ağacı var. yirmi tane şeftali ağacı var.
yirmi şeftali, elma, kiraz. Burada su taşıma sistemle yapmış arkadaşlar. Ben tebrik ettim vallahi duyunca. Çünkü oluyor yani arkadaşlar. Taşıma suyuyla değirmen dönmez miydi Barış Olaf?
Evet.
Dönüyor. Döndüren döndürebiliyor daha doğrusu.
Yan komşu tarlamızda da kuyu varmış zeytinlikte.
Yan tarafta zeytinlik var. Bakın şöyle gösteriyorum. Zaten belli oluyor.
Su kuyusu mevcut orada.
Orada kuyu varmış ama ben almıyorum dedi. İsterseniz burayı aldıktan sonra yan komşuyla anlaşırsınız arkadaşlar. <clears throat> Tatlı dil.
Yılanı deliğinden çıkarır.
Biz bunu değiştirelim. Tatlı dil suyu kuyudan çıkarır.
Evet.
İstemesini bilirsen alırsın. Evet arkadaşlar, şimdi en üste çıkıyoruz ki hem siz manzarayı görün, hem böyle tarlayı görün. Tabii şu an cevizlerin yaprakları dökülmüş. Şubat ayındayız. Şubat'ın sonuna geldik.
Bahar ayından fotoğrafları da ekleyeceğim.
Hah, evet bakın buranın e, yaprakları açık. Bahar mevsiminde çekilmiş fotoğraf videoları var. Onları yükleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar hem tarlanın üstüne yürürken Instagram kanalımıza da abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hatta arkadaşlar unutmadan şimdi bu videoyu şu an nerede izliyorsanız, evde, ofiste, dışarıda, hemen Instagram'a Gönen Taha Emlak yazın. otuz bin kişilik bir aile olduk. Siz de aramıza katılın. Evet, yerimiz burası. Bakın arkadaşlar. Masmavi bir çizgi var aşağıda. İşte deniz komple gözüküyor buradan. Deniz kent sol tarafımızda kalıyor. Bakın ağaçlar da bayağı gidiyor ileri kadar.
Buraya bayi ruhsatı da alınabilir mi Türker?
Tabi on dönüm üstü kadastro yolu var. İçerisinde hazır meyve ağaçları var. Tek tip ceviz ekili.
on bir yaşında cevizler.
<clears throat> on bir yaşında. Ya bütün şartlar şu an hazır arkadaşlar. Bir bağ evi ruhsatı alacaksınız. Burayı meyve bahçesine çevireceksiniz. Bağ evinin yerini belirleyip güzel bir bağ evi yapacaksınız. Etrafını tel çit ile çevirebilirsiniz sevgili izleyiciler. Başka söyleyebileceğimiz ne var? Su kuyusunu siz de burada bulabilirsiniz. Yan komşuda varsa sizde de vardır. Aynı damar, aynı hat geçiyordur değerli izleyiciler. Bakalım bu güzel yer, bu yatırımlık yer kimin olacak arkadaşlar? Burayı mutlaka değerlendirin sevgili izleyiciler. Bu bölge çok güzel bir bölge, yatırımlık bir bölge. Ben e, hesap yaptım arkadaşlar. Buranın on üç bin üç yüz metrekare boş tarla fiyatını emsallerinden araştırıp çıkarttım. Ama burada sadece boş tarla fiyatı değil, içerisinde yaklaşık on yıl emek edilmiş bir ceviz var sevgili izleyiciler. Bunu da baz alarak, hazır ceviz ağaçlarımızı da baz alarak bütün şartlarla beraber bir fiyat çıkarttık ortaya. Değerlendirilebilir, pazarlık da yapılabilir üzerine ama burayı kaçırmayın. Bütçesi olan için mantıklı. Yani aynı konumda bana başka yer burada bulamam. Deniz manzarası, kadastro yolu, asfalta yakın, köye yakın.
İmkansız.
Her şey bir arada. Su, su kuyusu yan komşuda var. Burada da bulunabilir. Kaçırmayın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Buradan